Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve benim tabletim patlamıştı diye ben video çekemiyordum. Babam da tamirciye götürdü. Yaptırdık. Sonra tabletimi aldık oradan. Sonra hadi gelin bir bakalım. Sonra ben annem gibi bana sürpriz yapmak istemiş. Tamam mı? <laughs> Ben de tabletimi mi aldınız diye düşünüyordum. Sonra bir sordum. Hayır falan dediler, tamam mı? Sonra birden karşıma çıkardılar. Çok mutlu oldum. Neyse ben çok fazla tutmayayım. Hadi başlayalım. Bir de çok şanslıyım. Bugün ödev de yok. 15 gün tatil okullar. Ama bakın şunu da deniyorum. Sanıyoruz gelmiyor değil mi arkadaşlar? Hatırlıyorsunuzdur bence. Çok reklam çıkıyor, o yüzden de özür dilerim. Şunu alayım. Ya çok sıkıldım vallahi. Bu da mı çanta? Alalım o zaman. Ama bu çok güzel bu çiçek. Bayıldım. Şu poşetin içine koyalım şunları. Neyse bunları alıp çıkalım. Nereye gittim ya? Evet, bu arada karakterlerim hala duruyor.
En son nerede kalmıştık bilemiyordum. Hatta benim YouTube'um silinmişti. Kuzenim Damla sildi. Onun da videoları var. Sadece 5 abone. Yani ona da abone olursanız çok sevinirim. En son bunlar gezmedeydi. Galiba öyle bir diye hatırlıyorum ben. Tek. Ben de abi kayboldu da hep abi hangisi olsun? Güzel abi yok ki. Tek bu. Bir dur. Eğer başka güzel varsa onu. Ya bak. İşte sevmediğim şey bu. Reklam çıkmaması. Çıkması pardon. Umarım bunu siz de sevmiyorsunuzdur bence. Kıyafetini alacağım. Neyse. Of. Yani biz de boşuna bir aramayalım. Yoksa yok artık yani. İnanamıyorum, şıkımsınız. Bunu unuttum. Neyse ya, Zeliha teyze nerede? O da kaybolmuş. Anasını her şey var. Evet, onlar evde kalmış. Sen git bakayım. Ay ben hemen bir oynayayım. Kim geldi galiba. Ya of. Ay saat kaç olmuş hemen. Ya şuradan hemen telefon alayım dedim, telefon bile yok. Şuna bakayım. Saat 16. Hemen hemen koş koş.
Kim var orada? Kim var? Zeliha korkma biziz. Ay siz miydiniz? Benim patlattınız da neyse. Neyse çocuklar siz odanıza geçin, üstünüzü giyinin. Tamam. Şey yani şarjım kaç? 15, neyse biraz çıkarayım ya. Ay arkadaşlar. Ay. Acaba ne oldu yukarıya? Acaba yukarıda ne konuşuyorlar? Ben bilmem ne konuşuyorlar sence? Ya arkadaşlar bu arada ben bunların ismini değiştirmek istiyorum. Bununki Alya, bununki de Cihan, bununki de Kadir, bunun ismi de Elis ve annenin ismi de ne olsun? Annenin ismi de şey olsun ya. İsmini unuttum ya, neydi? Alivia. Babanın ismi de Kerem. Ya da yok yok. Şey olsun. Faruk Bey. Ya şunun üstüne bak da gitsin ya. Kullanmadığımız. Aa, sen kimsin? Şey ben hatırlasana beni. Ya git, ne işin var senin burada? Ya, bir şey olmaz ya. Ya neyse ya, çok yanlış şey yaptım. Böyle olmuyorsun ya. Al git. Salak ne ya? Kim bu ya? Deli midir nedir? İzinsiz giriyor evimize. Yaptığı çok ayıp hatta. Şunu kardeşlerimizin. Oha. Lan ben buraya bu kadar doldurduğumu bile hatırlamıyorum. Neyse. Şuradan birkaç şey almayı düşünüyorum. Ne alsam, ne alsam.
Yani güzel şeyler yok ki. Ya abi biraz güzel şeyler koyun ya. Harbiden. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Neyse bu yeter. Aa, o da ne? Şunu mu alsam ben aynı olarak? İki tane alacağım çünkü kızlar kahve. Kızlar için birisi de orada, birisi burada. Kapatalım. Neyse ben hemen yatağıma giriyorum. Telefonumu izleyeceğim. Hatta o senin değil benim. Uf ya, her şeyi kızıyorsunuz deliler. Pardon, duyamadım kardeşim. Ay çok duymasan şaşarım. Üf ya. Ben o zaman telefon, tabletlerimizi izleyelim. Hani o şey var ya. Şuna mı diyor? Bak. Tablet. Ay yanlış yere gittim. <coughs> Arkadaşlar sesim neden böyle geliyor derseniz ben sesim biraz şeydi. O yüzden çok çok özür dilerim. Niye yattınız hemen? Oyuna girin. Aa, evet ben seni öldüreceğim. Hayır ben kazandım. Oley ben kazandım. Of ya çok gıcıksın. <laughs> Sana diyorum hep bu oyun oynaman gerekiyor demiştim. Neyse ya ben de şurada biraz oturabilir miyim? Tabii otururum ben. Şurada. Alo. Dışarıya çıkabiliriz de benim kardeşlerim de gelebilir mi? Kız kardeşlerim yani. Tabii ki aslında. İyi tamam. Neyse dur annemden bir izin alayım. Eğer izin verirlerse geliriz biz, tamam mı? Yani kardeşlerimiz de uyudu. Ay şunları al.
Ben diyorum. Neyse, o zaman biz çantalarımızı hazırlayalım. Of, şunlar gerek yok. Çantaya gerek yok ki. Ay, sahiden ha. Olmayalım yakasınlar. Ama tek birimiz çanta getirebiliriz. Şu çanta. Benim çantayı getirin. İyi, tamam. O zaman eşyalarını buraya koyuyorum. Tamam. Kendi telefonumu alayım. Ne giysem? Ya ben tek üstüme şunu giyeceğim. Çünkü benim üstümde hiçbir şey yok ya. İyi, tamam. Neyse, o zaman çıkalım. Hani arkadaşlar yılbaşı bitti ama bunlar şimdi yılbaşını kutlamak için şey yapıyorlarmış. Ama yılbaşı bitti biliyorum. Ben de öylesine kutlatacağım bunları. Neyse hadi gün yılbaşı kutlatacakmış. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar geldi. Neyse. Ya şuradan bir şeyler alalım da. Anne baba biz dışarıya çıkıyoruz. Arkadaşlarımız geldi. İyi tamam, hadi gelin biz de şöyle geçelim. İçeride konuşuruz. Ben bunları konuşturmayacağım. Bunlar konuşuyormuş, tamam mı? Arkadaşlar. Ben çikolatalı, ay çikolata diyorum ben. Ben donat yiyeceğim. Ben çikolatalı donat yiyeceğim. Ben dedim ya. Neyse ben de. Neyse yanımıza alalım mı birkaç tane şey. Bir sana. Eyvah.
Geri bırak. Arkadaşlar. Arkadaşlar bizim komşumuzun çocuğu gelmiş diyor. Annem nerede diye bağırıyor ya. Salak mı ne ya? Gerçekten de. Tam burada buluşacaklarmış.
Arkadaşlar bulmuş. Aa, geldiniz mi? Aha. Gelin şöyle gidelim. Siz ne yapıyorsunuz? Vallahi ne yapalım biz de. Oturuyoruz hep. Aynen. <laughs> Öyle mi? Evet. Bizimkiler öyle. Sizinkiler nasıl? İyi vallahi bizimkiler de ama biraz erkekler hiç durmuyor da. Ama onlar da çocuk da anlasın değil mi? Aynen. Hı. Anneniz nasıl? Onlar mı? İyiler hepsi elhamdülillah. Evet, seninkiler? Vallahi benimkiler de iyi. Hep aynı. Bizde. Öyle mi ya? Aha. Neyse bakalım. Bunların parasını ben veriyorum senin. Ay, aşk olsun ben veriyorum. Hayır, ben vereceğim. Şuradan alır mısınız? Tabii. Verdim, sus. Of ya, her seferinde var ya. Sus bakayım. Ay pardon. Sus bakayım. Her gün her gün. Sen mi vereceksin? Haklısın ama ya. Ama bak.
Sen tamam demiştin. Tamam sen ver demiştin. Hayır, ben ne için dedim biliyor musun? Annem orada diye dedim. Anne oradaydı diye. Evet. Kim o? Kim o? Bir dakika. Dım be. Neyse. Arkadaşlar çok affedersiniz. Neyse ki şöyle gidelim. Çekelim. Ay. Aa.
Ben bu çiçeği kendime aldım. Ben de kendime alacağım. Neyse arkadaşlar, o zaman bizden bu kadar geldi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hatta bildirimleri açmayı unutmayın. Bana da abone olun. Bay bay.